Herkese selam arkadaşlar. Ne yapıyoruz Damla Su?
Sen, ben de buraya, sen buraya.
Evet, şimdi Damla Su bu tarafa, ben de bu tarafa resim çiziyoruz arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Damla Su sen ne çizeceksin? Evet, Damla Su çiziyor. Ben de başlayayım. Ben e, ne çizeyim? İlk başta bir çiçek çizelim. Şöyle bir çiçek çizerek başlayalım.
Buldum bile ben.
Evet arkadaşlar, Damla Su da adam çizdi. Damla Su bu taraf senin, bu taraf benim. Bak bu çizgiyi geçmeyecek. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bakalım. Arkadaşlar ben şimdi çiçek çizdim. Bir de dondurma çizelim şöyle.
Ben yapamıyorum, bana yardım etsene.
Bir, iki,
Ben de dondurma yapmak istiyorum.
üç. Tamam, sen de dondurma yap.
Ama ben yapamıyorum ki.
Şöyle dondurma.
Ben yapamıyorum ki.
Bu da külah.
Ben yapamıyorum ki.
Yapamıyor musun? Tamam, ben sana da yardım edeyim. Don Damla Su'ya da dondurma çiziyoruz arkadaşlar. Senin dondurmaların neyle olsun Damla Su?
Çilekli kokaları, başlayalım baya bir de turuncu kokotarı.
Tamam. Çilekli, kakaolu. Üç top çizdim ama ben. Damla Su.
Bir tane daha çiz.
Bir tane daha mı çizeyim?
Bir de ben yapayım.
Arkadaş şöyle şuraya bir tane daha çizdik hadi. Tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi bir tane de kiraz çizelim. Şöyle önce sapını çizelim. Bu da kolay kiraz.
Elmalı.
Bunlar da kiraz arkadaşlar. Şimdi ne çizeyim? Bir tane ev çizelim.
Pembe. Pembe. Çilekli ya. Pembe olsun. Bana geri verir misin?
Evet ablası, bir tane de ev çizdim ben. Şöyle bacası da olsun. Soba yanıyormuş arkadaşlar. Bakın evde.
Ben yaptım be.
Pencereleri. Kapısı.
Zaten ben bu kutuyu.
Burada da bir tane penceresi.
Bana ev yapar mısın?
Ya da futbol topu çizelim.
Ben de bir kendi topumu çizeyim.
Böyle büyük
Ben kendi topumu çizeyim.
futbol topu olsun. Nasıl olsun?
Anne ben de kendi topumu çizeyim mi?
Hmm. Çiz anneciğim. Sen de kendi topunu çiz.
Şurada kırmızı top var.
Şöyle şekiller olsun.
Ben de top çizeyim.
Futbol topunda böyle şekiller oluyor. Şöyle içinde boyayalım. Mavili beyazlı bir top bizimkisi. Değil mi Damla Su? Beğendin mi?
Bana yapar mısın?
Ney?
Bir dakika top.
Futbol topu. Ama seninkini başka renk yapalım. Benimki gibi mavi olmasın. Olur mu?
Ee, kırmızı top olur mu?
Kırmızı mı?
Evet, benim topum olsun ya.
Olabilir. Bakalım kırmızımız. Ol yazalım. Abone ol. Sizi seviyoruz.
Bu arada abone ol- olmayı unutmayınız.
Evet.
Ben de kıyas istiyorum.
Arkadaşlar şimdilik bu kadar çizdik.
Ben, ben de kıyas istiyorum.
Kiraz. Tamam. Sizi seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.
Bir, kalın.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.